Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sandık Kokusu dizisine hoş geldiniz. Karsu aldatıldığını öğrendi ve çocukları da alıp teyzesinin yanına gitti. Karsu'nun niyeti annesini görmemek olsa da tabii ki böyle bir şey olmadı ve annesiyle karşılaştı. Karsu'nun annesi tabii ki Kuzey'in bulunduğunu duyunca şok olacaktır. Karsu ve Filiz artık kesinlikle barışacaklar ve Filiz bu süreçte Karsu'ya oldukça destek olacak. Reha ise utanmadan yeni bölümde gelecek ve Karsu'dan özür dileyip onu affetmesini söyleyecek. Fakat Karsu tabii ki de Reha'nın yalanlarına kanmayacak. Filiz'in yeni taşınan komşusu Atilla ile Karsu arasında da bir şeyler yaşanacak. Reha ise bu ikilinin arasında yaşananları duyunca gerçekten çıldıracak ve Karsu'dan çocukları almak isteyecektir. Fakat Karsu ise çocukları vermemek için savaşacak ve kesinlikle Reha'ya haddini bildirecek. Reha ise Karsu'nun yaptıklarına daha fazla dayanamayacak ve çıldıracaktır. Bu durumda Reha'nın artık yapamayacağı hiçbir şey yok ve Karsu'yu oldukça tehdit edecek. Karsu ise çocuklar için savaşacak ve kesinlikle Reha'ya boyun eğmeyecek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.